Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur. Buyurun Sayın Güzelmansur.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, asrın felaketinin yaşandığı Hatay'da mücbir sebebin uzatılmasını, ödemelerin 2 ayda bir olacak şekilde 30 takside çıkarılmasını, yazılı müracaat ve teminat şartının kaldırılmasını istedi. Van depreminden sonra uygulamaya giren, ekonomik hayatı kolaylaştıran tedbirlerin Hatay'da olmadığına dikkat çeken Güzelmansur şunları söyledi.
Yüce Meclis'ten iktidara sesleniyorum. Allah aşkınıza Hatay için vicdanı sızlamıyor mu? Van depreminde mücbir sebep 5 yıl 7 ay uygulandı. Bu süre sonunda yazılı müracaat, teminat zorunluluğu olmadan borçlar 2 ayda bir 30 taksitle ödendi. Şimdi gelelim asrın felaketinin yaşandığı Hatay'a. Mücbir sebep sadece 1 yıl 10 ay sürdü. Vergi ve SGK prim borçları 24 ay taksitlendirildi. Ödeme her ay olacak. Bunun için depremzedenin yazılı müracaat etmesi gerekiyor. Teminat isteniyor. 24 bin canlı yitirmiş, yerle bir olmuş, 3500 esnafı hala konteynerde olan bu şehre bu reva mı? Depremzedeler arasında neden ayrım yapıyorsunuz? Bakanlığa sesleniyorum. Mücbir sebebi bir an önce uzatın, yazılı başvuruyu, teminatı kaldırın, ödemeyi 2 ayda bir olacak şekilde.